Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Baldur's Gate bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde terk edilmiş sığınaktayız. Burada birazcık farklı gizli odalar var. Bunları çözeceğim. İlk buraya geldiğiniz zaman burada başlıyorsunuz harita olarak. Hatta sağ tarafta şurada teleport olacağınız yeri görebilirsiniz. Burada da gemiler. Şimdi burada göçük altındaki birini kurtarmanız lazım görev olarak. Onun için de size barut lazım. Barutu bulmanız çok kolay değil. Elinizde eğer barut varsa ben kullandım. Hepsini öldürmüyor. O yüzden ekstra barut gerekecek. Oradan şöyle yürürseniz başlangıç yerinden şu odaya gelirseniz çifte demir kapılar. Buradan geçmeniz lazım. Bunun ardında çünkü gizli oda var. Şimdi göstereceğim hemen.
Right tool will do the trick.
Kilit aç diyorum. Hırsız kitimiz zaten var. 14. Atmaya çalışacağız bakalım bonuslarla. Gayet güzel zar attık.
Don't let anyone in around here.
Açtık kapıyı. Giriyoruz. Şimdi buradan giriyorsunuz bu kapıdan sonra. Burada bir kayıt alıyor. Girdikten sonra arkadaşlar ilerleyeceksiniz. Din kültürü başarısız.
Disgrace of another.
Zaten Barbar'da din kültürü ne geçsin? Şu köşeye gelirseniz eğer.
To break bread with Shard's name, then spill blood in heaven.
Şuradan şeyimizi alalım da kantoron. Tespit başarılı. Burada bir buton buluyorsunuz. Geldiniz butona bastınız. Buton size gizli bir oda açıyor. İsterseniz burayı lootlayabilirsiniz. Gümüş şeyler var burada. Onun dışında mavi kantaron var. Sanırım çiçek ya da mantar olması lazım.
Wish I had a bag of holding.
Alalım. Çok aman aman bir loot yok yani. Burada gizli odaya girebilirsiniz. Bunun sonunda şeye ulaşabilirsiniz. Devam ediyorum. Baruta ulaşacağız hep beraber. Burada bir çifte demir kapı daha var. Açtık.
Curious. Looks like an ambush.
Taşlar yerinden oynatılmış. Burada bir şey var diyor. Tuzak var diyor. Çok da tuzağa benzer bir şey de göremedim ama şöyle bir yakından bakacak olursam. Bir olmadı yavaş yavaş ilerleyelim ya. Şu tarafta ağır sandık falan var. Sizle beraber ben de ilk kez keşfediyorum. O yüzden detaylı geliyorum. Slime'lar geldi. Sıkıntı yok. Önce lazer. Şöyle zıplayalım önüne. Kaç canları var? Oo, 52. Sağlanmış canları da sıkıntı yok. Şu şekilde bir vuralım. Bir daha vuralım.
Bir aksiyon daha alacağım. Bir daha vuruyorum. Hatta bir daha. Bunları nasıl vuruyorum derseniz bu savaşçı sınıfından arkadaşlar bonus ataklar alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
Let's end this.
Geliyorum. 5 level olduktan sonra bu tarz şeyler açılıyor yalnız. Onu da bilin. Daha sonrasında ne yapalım? Kutsal Alev. 11 sağlam vurdu. Bir yandan da şöyle yukarı çıkalım.
Still on my feet.
Rage'i açalım Barbar'la. Siz artık burada combat'ı nasıl yaparsınız? Siz kafanıza göre takılabilirsiniz. 21. Direkt tek attım. Sonra gidip şunun kafasına atlıyorum.
May the gods take you first. Victory is assured.
Büyücümle biraz ilerleyeyim şuraya kadar.
Night to King Five.
Sonra şu kavurucu ışınla 1, 2, 3'ünü de buraya bayağı sağlam bir hasar çıkardık. Turu sonlandır diyorum. Zaten 2 tane var değil mi? Yani bir tane öldürdük, 3 taneydi. Karşınıza ne çıkacağını da burada görürseniz sizin de iyiliğinize olur. Çok aman aman vuramadık birinci level büyüsü olduğu için. Şununla yalnız bir seviye bir heal atalım. Şeyin üzerine. Gale'in üzerine. Asit de var çünkü.
Never a dull moment.
Şununla öldürelim. Diğer slime'ın oraya depar mı atsak? Depar atabiliriz aslında. Tabi depar için aksiyonumuz yok. Şöyle ilerleyelim o yüzden.
Time to press ahead.
A tale for the ages.
Bununla bunu buradan vurabilir miyim? Yolda engel var diyor.
Certainly.
Şöyle gelip deneyebilirim. Hala engel var tabii ki, vuramayacak oradan. Devam. Gelsin bu bize vursun gerekirse. Sıkıntı yok. Lazerle arkadan şundan şuraya yürüyeyim. Hatta zıplayayım. Asite falan basmadan. Aşağıdan şöyle spellleri yollayalım ya. Güzel.
Can't afford to let up.
Bununla da şuradan zıplayıp bir kutsal alevde bununla çakalım ki tek seferde ölecek hale gelsin.
Another fight. Let's go.
Güzel. Böylece hızlıca temizlemiş olduk.
Should mind my step.
Üzerlerini lootlayalım bir. Bir şey var mı? Çok bir şey olduğunu zannetmiyorum bunlarda. Böyle dandirik dundirik şeyler var da. Şu jöleleri bir alalım. Malakit taşı varmış bir de. Şu miğfer ne? Zaten bundan var bizde. Kazma çıktı bir de. İlgilenen olursa kazma lazımsa alın. Burada ne var? Altın yüzük. Değeri ne kadar? 20. Bir şey değil. Bir tek şunları alacağım. Şu aşağıdaki sandığı merak ediyorum.
What's inside?
Siz de bakmak isteyebilirsiniz sandığa. Şu erzakları da alalım. Buradan devam var mı bu arada? Buradan sonrasında devam yok gibi. Siz yine de araştırın. Bana %100 güvenmeyin çünkü buraya ben de ilk defa geliyorum. Kaçırdığım bir şey olabilir. Belki dönünce daha fazla bir şey elde edebiliriz. Şimdi bakalım. Tuzak imha kiti varmış. Onu bir alalım şurada.
I bet that'll fit in my pack.
Tools and a thick rope. Someone climbed up from down below.
Birisi buradan yukarı tırmanmış diye söylüyoruz. Şuradan şöyle. Tabii oradan gösteremedim de. Anladınız siz nerede olduğunu. Şöyle bakalım. Karagör'e gerek yok. Ondan var çünkü üstümde çok fazla. Altını alalım. Lotun mumu. Devam, ondan da var. Şuradan yoldan devam ediyoruz. Şimdi burada dikkat edin. Bütün parti aynı şekilde zıplayamayabiliyor burada. O yüzden bu değil. Şunu da gruba ayırın. Daha sonra şunun karakterinize zıplayın. Atleti yüksek olan biriyle özellikle.
Have to keep going.
İnziva odası diye bir yere geldik. Diğer parti üyelerinde herhalde düşmezler ya. Şöyle yapsam geçebilirler mi? Şöyle geleyim bakayım. Hadi bakalım. Sonuncu sen kaldın gölge yürek. Koçlarım benim. Devam ediyoruz. Şimdi şuradaki kapı, arka tarafta uçurum sarmaşığı falan var. Arkadan da giriş var. Şey yapmaya gerek yok.
Always room for more?
Patır patır gidiyoruz ya, buralarda bir şeyler çıkabilir karşımıza. Aa, burada biri var. Sırt çantasına bakalım bir. Balık, şifa iksiri, bunları alalım. Son derece detaylı bir zalim ocak haritası. Önemli olan yerler X ile işaretlenmiş ama iki yer kalın kırmızı bir halkayla çizilmiş. Kalenin her katında bir tane. Üstteki halkanın içinde saklanma noktası yazılı, alttaki halkanın içinde barut rezervi yazılı. Barut rezervi bizim için önemli olan yer burası için. Onu unutmayın.
Şimdi yanında barutu gördük.
Hold it! I swear to Iron Hand. One more step and I blow us to chunks.
Hepinizi parçalarım diyor.
An ashen scent fills the air. The barrel is filled with smoke powder, but the scent is acrid, as if contaminated somehow. Or much, much more concentrated.
Careful. I'd rather not have to pick bits of gnome from my hair.
Shut your mouth, Hoon, or I'll shut you down.
Şimdi bu barutta farklı bir şeyler var. Sakinleş, önce etraflıca konuşalım. Aynen öyle.
What's to say? You're near's bootlicker. Saw you sailing. The god's damn true soul. Better to die in this shit heap than rot in Moonrise. You want me?
Halbuki ben onları yani bir şey yapmayacağım.
Come get me.
Hatta onları kurtarmaya geldim. Düşünce sezme büyüsü yapabilirim. Bir ikna bir etmeye çalışalım mı ya? Şeyi de zor gerçi de bonus ekleyelim. Deneyeceğim bir. Güzel zar attım.
Don't do this. Don't pretend you give a shit about me.
Tabii ki umursuyoruz ya. Ne demek yani?
Shit. I can't do it.
Yapamazsın, aynen öyle.
Go on. Drag me to Moonrise. I'll make you cult nutters suffer. Well, aren't you sweet? I'm not stupid, you know. No such thing in Grymforge as kind heart.
Biz onu istemiyoruz, hala anlamıyor inadına.
Spit out what you want and let's be done with it. You want to barter with Runepowder? Look, you have no idea what you're dealing with. Any true Iron Hand would trade their life for a grain of this stuff. It's the whole damn reason we're here, and I'm not leaving without it.
Bu sadece barut değil, bu birazcık Rum barutu.
But let me go. Maybe I'll spare you a vial.
Bir tarih bilgisini bir kontrol edelim. Rum barutunu nereden duyduk, nereden duymadık. 20 atamam gerçi de. O 22 attım, başarılı.
Runepowder is gnomish folklore, an explosive of awesome power handed down to the gnomes by their war god, Gerdel Ironhand, a formula so dangerous it was stricken from history, if it ever existed to begin with.
Gnomların bilimiymiş bu, ilmiymiş. Iron Hand'i Demirel diye çevirmişler. Tarihten silinmiş o kadar güçlü bir barut yani. Rün barutu mu, bunun çocuk masal olduğunu zannediyordum falan diyorum.
Huh. We've heard the same ones, I bet. Well, it's real. And I need to bring it back to Baldur's Gate. I'd rather my clan were with me, but the mission comes first. A vial's what I can spare you.
Look, we're freedom fighters.
Bir görevini biraz öğreneyim bunun salmadan önce.
We need this powder to prove a point. To people who really need a point proven to them. Let me go, and you'll be on the right side of history. That's all I can say. A barrel of this could light up the Underdark. A vial is plenty. Just let me go my way.
O kadar yeterliyse eğer, benim zaten buradaki amacım tek bir yeri patlatmak. O yüzden anlaştık diyorum. Az da değil, bayağı böyle bize bir kutu verdi yani.
Don't talk of my clan like you understand. I'm getting the rune powder back to Baldur's Gate. Alone.
Baldur's Gate'e kendisini götürüyormuş. Tamam, götürsün. Biz bu odaya bir bakalım. Sonra ne yapacağımızı da göstereceğim ben size. Şuradaki sırt çantasına bakmıştık. Yer yatağı vesaire. Bu artık Filomen gidiyor. İsterseniz öldürebilirsiniz. İsterseniz başka bir şey yapabilirsiniz. Bütün barutu almak için de. Yani bu imkan dahilinde ama ben zaten onlara şey olmadığım için, düşman olmadığım için o tarz bir yola girmedim burada. Şu iskeletin üstüne bakalım bir. Altını buraya bırakmış. İlginç. Bir de şu günlüğü bir de okuyabilirsem. Tamam, Şar'la ilgili. Bu da tanrıçalardan birisi. Onunla ilgili şey. Erzak paketini alalım. Tablet parçası ne ya? Bir okuyalım bakalım. Bu tableti acaba bir yerlere yerleştirebilir miyiz burada? İlginç. Yerleştirecek bir yer yok gerçi ama belki de sadece okumak için olabilir. Neyse. Kısacası barutu elde ettik değil mi arkadaşlar? Şimdi geri dönüyorsunuz buradan başa doğru. Şuralarda bir şey var mı bilmiyorum. Bakabilirsiniz detaylı her yere. Ben sadece size barutu almayı göstereyim diye dedim. Çünkü burada barut çok önemli. Şimdi buradan çıkacağız. Bu gizli oda bu barutu almaya yarıyor yani. Lokasyonu vesairesi. Daha sonra geliyorsunuz. Buradan zıplıyorum. Büyük ihtimal partide benimle beraber gelebilir. Şöyle yer açayım. Sen de gel gölge yürek. Tamamdır. Yine gidiyorum şimdi asıl yere. Burada bunları öldürmek zaten çok zor değil. Yalnız 5. seviyeler. Gördünüz siz de güçlerini.
Better not be cursed.
Tekrar çıkıyoruz buradan. Gizli odadan da çıkıyorum. Bu ahşap kasalara falan da siz bakarsınız. Başa dönüyorum.
<clears throat> Şimdi en başa doğru döneceksiniz, şu şeye doğru. Burada da farklı hikayeler var. Oralara bulaşmadan ben şu barutu asıl neyde kullanacaksınız onu göstereceğim. Direkt şuradan çıkabilirsiniz. Bu teleportun açıldığı yer. Daha sonra devam edeceğim yukarı doğru. Buradan devam edip asıl odaya gelirseniz, ana odaya şöyle tıklayıp direkt gelebilirsiniz. Bu arada buradaki adam da o şeyden bahsediyor. Barutu yapan gnom'dan bahsediyor. Oradan da bir ipucu alabilirsiniz birilerinin olduğuna dair. Şimdi bununla daha önce konuşmuş muydum hatırlamıyorum. Bir konuşun.
Go on already.
Ha, ben zaten barut var demişim.
Ignite the powder.
Oraya gelmişim ben. Şurada kaydedin. Kaydetme işleminizi halledin. Çünkü burada ne olacağını ben de tam bilmiyorum. Buraya barutu attığınız zaman altında bir tane işte ne halis ruh var diyorlar. Bir tane o var. Bir de gnomlar var. Mümkünse ikisine zarar vermeden çıkarmaya çalışacağım. Şimdi şöyle yapacağız. Barutu at hadi diyordu ya bana. Elimdeki barut nerede? Rum barutu şişeciği. Şimdi bunu alıyorum. At diyorum. Şöyle alıyorum, buraya atıyorum arkadaşlar.
Seems like the best way.
Şimdi bayağı güçlü dediğine göre biraz geri çekilelim, ne olur ne olmaz. Çekildikten sonra büyücünüzü seçin.
Excellent choice.
Hatta şöyle aralarını da ayırın. Büyücüyle şöyle ateşi şuna gönderirseniz şişeye burayı patlattık.
These things have stayed interesting.
Şimdi buralar spoiler olabilir biraz. Siz izlemediyseniz ona göre kararınızı verin.
Finally!
İçeriden bu neresi kurtarmamız göreviydi.
Worthless slaves!
Görevimizdi.
Competence has been my ruin! Nere does not fail.
Şimdi gnomlara kötü davranıyor. Bunu da görüyorsunuz. Şimdi sen burada istersen bunu destekleyebilirsin, istersen durdurabilirsin. Ben
You care for the weak true soul.
karşı olacağım.
Most curious. The Absolute demands their slaughter. Yet here you stand, in bold defiance.
Absolute dedikleri burada saltık, bunların tanrısı gibi bir şey. O da onların katledilmesini istiyor falan diyor.
A test, yes, you must be. The Absolute bade you to try Nere's faith. Thrinn, Carve out his heart and serve it to the Rothe.
Kalbini sök, rota sun diyor.
If he indeed is a true soul, let the Absolute save him. You are a traitor. Duergar, this true soul has betrayed us.
Bu şekilde giderseniz eğer gnomları kurtarma yoluna sizle savaşacaklardır.
Let his blood prove your devotion.
Barut'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar başka bir opsiyonu göstermek için.
All right then.
Sonra geri geliyorsunuz.
Yes?
Yine büyücüyle şu şekilde burayı patlatıyorsunuz. Bunu patlattığınız zaman içeriden bu nere çıkıyor.
Finally. What? Near does not fail.
Yine bir tanesini öldürüyor. Böyle de derseniz eğer
As you say. Beldron! Thrinn, the Absolute gave you everything. And this fiasco is how you...
Me and mine worked flat out. I was cracking the whip day and night. Tell him, true soul.
birbirlerine düşürebilirim bu şekilde. Mesela tembellik ettim. Ben olmasaydım nere ölmüş olurdu diyorum.
No, no, I did it.
Near pities you hells.
Your skull buzzes, and you see your own face through.
Worthless, every last true soul. Take their heads. The Absolute commands it.
Şimdi burada onun şeyi bana baskın geldi ve bana emrediyor. İstersen burada derim ki yaparım yapmam ya da tek kelle senin kellen deyip onunla savaşabilirim. Ne isterseniz burada. Şey diyeyim, yapmayacağım diyebilirim. Şöyle diyeyim.
Heathen! You Duergar!
If it means getting paid.
Böyle yaptığım zaman yine hepsinin ortasında buluyorum kendimi. Bu savaşa dediğim gibi önce kendinizi heal'leyip öyle girerseniz iyi olur. Buna dikkat etmeniz lazım. Kısacası olay bu. Bu barutu bulup burada nereyi kurtarıp buradan sonra da kombatı kazanmanız gerekiyor. Bu artık size bakar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım faydalı video olmuştur. Görüşürüz. Sonraki videolarda. Hoşça kalın.